Carlo, yani benim çöplüğümde sen de bana sadakat göstereceksin. Anladın mı?
Bence Hakkı Bey baştan açık ve net olarak prensiplerini koydu ortaya. Pek alışık olmadığımız bir tarz ama sonuçta bir tarz.
Takibe al. Bir adam tak peşine. Bu Osman denen serseri nerede barınır? Başka kimlerle görünür? Ne halt eder? Bir bir öğreneceğiz Memo. Öğrenmek zorundayız. Bu aileden bir kurban vermeye daha tahammülüm yok.
Müsaaden olursa nikah için hemen başvurmak istiyoruz baba.
Nikah kolay. Başkanı ararım, 2 gün sonra gün verir. Biz düğünü konuşalım.
Sen başkanla konuş yeter baba. Düğün istemiyoruz.
Ya aile arasında sade bir nikah olursa çok iyi olur.
Mutlu olmanı istiyorum oğlum.
İyi de bir insandan bu kadar çok şey istenmez ki. Töre dediniz, boyun eğdim. Evlen dediniz, evlendim. Canımı istediniz, verdim. Şimdi diyorsunuz ki bu kadar yetmez Cemo. Can çekişirken bir de gülümse. O kadar da değil be Zeyno ana. Ben robot değilim. Japonlar icat etmedi beni.
Damat bey nasıl?
İyi de bugünlerde biraz sıkıntılı.
Neymiş sıkıntısı?
Para.
Kaç para lazım?
100 milyar.
Ne zamana?
Birkaç gün içinde. Bugün de makine fuarına gidecek Cemo, aklı burada.
Ben veririm. Kendi parammış gibi çıkarır koyarsın. 3 kuruş için huzurunuz kaçmasın.
Yarın nikahım var. Yani ne düşündüğünü biliyorum. Ama ben yine de haber vermek istedim.
Haber verdiğin için sağ ol.
Gelecek misin?
Gelemem.
Hamilesiniz Zeliha Hanım.
Ne kadar?
Yeni, 3-4 hafta kadar.
Bebeği aldırmak istiyorum.
Kamyon bu akşam yola çıkacak. Öbürsü gün mallar elinizde.
Çok hızlısın.
Hadi hoşça kal.
Malı gönderiyorlar. Hakkı sağlam çıktı.
Hemen karar verme.
Hakkı ile ilgili bir sıkıntı mı var?
Benim kimseyle bir sıkıntım olmaz. Olursa da inan bana Madonna, bu çok kısa sürer.
Şerefli işten bahsetmek için şerefli işler yapmak gerekir. Bir insanın şerefi yanındaki adam kadardır.
Seni ilgilendirmez.
Bir insanın şerefi düşmanının şerefi kadardır.
Geçen gece depoda bir tır yüklemişler. Tır gece vakti çıkmış yola.
Bu tırlar kime ait?
Bir nakliye şirketi. Başında Sefer denen bir adam var. Babası eski yanaşmalarımızdan.
Her şey hazır mı?
Hazır baba. Gelecek fazla kimse yok. Bu yüzden böyle bir şey yaptım.
Olmaz tabii. Adama ağız tadıyla düğün mü yaptırıyorlar? Neymiş o? Sade bir nikah. Ula koskoca ağaya şehirli nikah yaptırırsınız ya. Ne diyeyim size?
Belediye başkanı saat 1.30'da burada olacak. Nikah da tam 2'de.
Bunlar da ne?
Otelinden geldiler baba. Catering hizmeti veriyorlar.
Ne yapıyorlar, ne yapıyorlar?
Catering baba.
De git abuk sabuk konuşup da asabımı bozma. 40 yıllık garson olmuş başımıza ki. Yine ne hafsı ne...
Ağam.
Aha işte münasebetsiz maraba gene geldi. Söyle.
Ağam, Ökkeş'in ailesi gelmiş.
Bekletin, geliyor.
Baş üstüne ağam.
Ökkeş'in ailesi gelmiş. Yanlarında bir de Remo denen o herif. Gidip şunlarla bir konuşalım. Evvela başınız sağ olsun.
Siz sağ olun ağam.
Acınız büyüktür. Allah sabrını versin. Ancak şurası muhakkak ki Ökkeş bilmediğim bir sebepten ötürü benden habersiz bir iş yapmış, şerefime leke düşürmüştür. Düşman benim düşmanımsa cezasını kesmek bana düşer. Aga agalığını bilecek, kul kulluğunu. Aganın işine karışmak kul kısmının haddi değildir.
Ne söylesen haklısın ağam. Boynumuz eğiktir.
Ökkeş Kemal'i öldürürken yanında biri daha varmış. Sizden onu istirem. Sorup soruşturun. İsmini verin bana. Gerisine karışmayın. Ökkeş'in kan kardeşiymiş sen.
He, doğrudur ağam.
Yoksa aradığım adam sen misin?
Haşa ağam, ben değilim.
Kim?
Bilmiyorum.
Gidin öğrenin.
Müsaadenle ağam.
Misafirleri yolcu edeyim. Buyurun.
Allah'a ısmarladık kızım.
Güle güle.
Allah'a ısmarladık.
3 günün kaldı Zeliha. Sadece 3 gün.
Gittiler mi?
Gittiler.
Bu Remo'da bir iş var.
Bunlardan her şey beklenir. Baba.
Ha.
Şu Cemo'nun para işi...
Tamam konuştuk ya, vereceğiz.
Öbür güne lazım.
Merak etme kızım, hazır. Şimdi onu mu buldun takacak kafana? Sen bak şu nikah telaşını atlatmaya.
Hı hı.
Piyano piyano.
Biraz dikkat, yavaş.
Peki.
Biraz dikkatli olun lütfen. Nasıl? Keyfin yerine geldi mi?
Komsi komsa.
Türkçe'de bir laf var, sinameki. Duydun mu? Senin gibilere deriz. Beğenmemek için bahane arayanlara.
Problem ilk partide çıkmaz Madonna. Yani genellikle.
Endişen ne?
Hakkı. Nasıl derler? Hırslı bir adam.
Hırslı adamları severim. Yükseklere hep onlar tırmanır.
Prima, prima. Bak Madonna. Maymun ne kadar yükseğe tırmanırsa çıplaklığı o kadar çok görünür.
Carlo, inanamıyorum sana.
Sicilya atasözü.
Alo. Merhaba Güneş Hanım, nasılsın?
Her şey yolunda. Emanetleri aldık, daha iyi olduk. Seninle çalışmak bir zevk.
Sadece çalışmak mı?
Başka şeyler de var ama önce iş.
Ne zaman görüşeceğiz?
Çok yakında. Ben seni ararım.
Bizim gergedan orada mı?
Burada. Niye sordun?
Ulaha dikkat et de çarpıp bir şeyleri devirmesin ha.
Tamam. Avansın gerisini havale ediyorum. Öğleden sonra hesabına bak.
Sağ olasın.
Ciao.
Eyvallah. Tanıdık bir çiçekçi var mı Osman?
Çiçekçi. Neden sordun?
Vardır nedeni.
Efer beni gurbetiye beke.